Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Territorial.io oynuyoruz. Daha fazla video için abone olup like atıp yorum yapabilirsiniz. Yanımda Rahman var. Rahman hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi 3 2 1 bas Rahmancım. Aynı haritaya düşmeyi umut ediyoruz. Ve aynı haritaya da düştük. Rahman Hun İmparatorluğu arkadaşlar. Ben de Türk İmparatorluğuyum. Haberiniz olsun Rahman. Bir sürü kişi girdi, bizim için daha güzel. Rusya Federasyonu bilmem, çok Rus var, çok Türk var bu oyunda. Bayağı bir kişi var şu anda. Benim görebildiğim kadarıyla 7 kişi var.
Harita nasıl abi?
Şimdi.
Baya baya adam abi haritada.
Aa, adalı haritaya düştük arkadaşlar. Güzel bir harita. Benim adamda online bir oyuncu yoksa ben alırım. Hayır var. Benim adamda online bir oyuncu var. Tehlikeli o yüzden. Bakalım kaç 10 tane online oyuncu var benim adamda. Benim adamda arkadaşlar bir tane online oyuncu var. O da şu. Mavi Point diye bir tane adam. Genişletelim topraklarımızı. İkinci şu anda üçüncüde düştük. Şurada da tablo var arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz kaçıncı olduğumuzu. Rahman Hun İmparatorluğu. Onu hatırlatalım. Şimdi Rahmancığım ben bir büyütüm ya. Bu kim ya? Çık lan bir topraklarımdan. Sen ne uğraşacaksın bücür?
Abi kim o?
Küçücük bir tane bot gelmiş bana girmeye çalışıyor.
Ne alaka sen girmeye çalışıyorsan.
Büyüttük birazcık.
Hadi sen de yiyelim. Bak benim toprağıma et
Senin bayağı büyüdü mü?
Evet baksana ben.
Sen benim hemen arkamdasın. Ben dördüncüyüm.
Değil mi?
Hı. Benim etrafımda kim online oyuncu yok şu anlık.
Ben önüme geleni dalmaya başladım.
Ben de aynısıyım. Arkadaşlar bu oyunda önünüze gelene girmek zorundasınız. Yoksa oyun zaten kuralı böyle. Kim geliyorsa onu almak zorundasınız.
Yani önümüze gelene 100 tekme.
Aynen. Şimdi genişletelim topraklarımızı.
Ve bu da benim en sevdiğim şeydi.
Rahman tekmeyi çok seviyormuş arkadaşlar. Bundan not alalım. Her neyse oyuna devam. Ben Surinam diye bir tane ülkeye giriyorum. Şu Buzerent bayağı büyümüş. 6000 7000 toprağı oldu. Bayağı büyümüş. Ona da gelecek sıra. Zamanla büyüyünce onu da alacağız. Şuna girelim. Hazır herkes giriyorken. Ardından ben şuna gireceğim. Geri adamı yok zaten. Ardından şuna girelim. 10.000 askeri ona bastık. Ondan sonra Kyprus yani Kıbrıs var burada. Kıbrıs'a girelim. Kıbrıs'a da girdik. Ondan ardından 10.000 askeri Endonezya'ya basalım.
Bas oraya birazcık. Heh, aldık birazcık. Ondan hariç olarak şuraya da bas. Bot 550'ye aldık onu da. Bu bana geldi. Onu geri alıyorum topraklarımı.
Bak bana ne geliyor ki?
Ve daha fazlasını da alıyorum oradan. Aldım bayağı. Ondan sonra şu Mauritius diye bir tane yere girelim.
İyi.
Aa, Poçint yanıma kadar gelmiş ve liderlik için mücadele ediyor benimle. Tabii Türkiye birinci, Türkiye yazmış adını. Ve şu anda sınırımız var. Tehlikeli arkadaşlar. Ve bana bastı, hata yaptı. Ben alırım onu inşallah. Alıyorum gibi. Alıyorum gibi sanki.
Kim bilir?
Uğraşıyoruz şu an onunla.
Abi benim yerimde bir tane kişi yok ya online oyuncu.
Bayağı bir girdim. Ben bayağı bir girdim bildiğin. Online oyuncuya girdim arkadaşlar. Şu anda basıyorum, kaçmaya çalışıyor tabii ki. Basıyorum. Ve temizledik galiba. Bas. Buradan da çeviremez zaten. Bitirdik. Bunlar da fırsat bildi tabii, birkaç yerime girdi. Ben bir online oyuncu temizledim Rahmancığım.
İyi yapmışsın abi.
Çünkü ilk önce 20.000 askeriyle bana daldı. Benim de 50.000 askerim vardı. Bastım aldım.
İyi yapmışsın abi.
Yani hata yaptı ya. Çok basit bir hata yaptı yani, hata.
Evet ya.
Arkadaşlar bu oyunda askeriniz yoksa sakın bir online oyuncuya girmeyin. Online oynadığınız zaman size hemen alır. Onu da yazalım. Bu oyunu daha çok istiyorsanız like atıp, yani 5 like'ı geçerse video daha çok video gelecek bundan.
Evet.
Territorial.io ile Rahman'la beraber çekeceğiz hatta. Serimiz de olacak. Burada benim emojilerim var. Emoji yollayabiliyorsunuz. Şöyle.
Sen neredesin ya?
Şimdi şuna basalım. Ben adayı temizledim ben sanki adamı. Ben tek adayı aldım arkadaşlar sanki. Şunu da basalım. Ben bir adamı temizledim. Rahman neredeymiş? Buzerant şurada. Türkiye nerede? Türkiye şurada bir botla uğraşıyor. Rahman da burada uğraşıyor. Ben şu aşağı tarafa gireyim bir. Şu yan tarafımda şey yok değil mi? Ben şu yan tarafıma gireyim diyorum. Yolladım askerlerimi. Gireyim ben şu yan tarafıma. Online bir oyuncu da yok zaten. Ben bu adayı temizlerim. Ama o da yolluyor. Şu Buzenat da yolluyor. Tehlikeli. Ama ondan önce ulaşıp biraz temizleyeceğim gibime geliyor. Girelim.
Bu arada Türkiye'yi ben yedim.
Genişledim. He?
Türkiye'yi bu arada ben yedim.
Gir aga istiyorsan. Ama benim korktuğum şey karşıda online oyuncu da adaya adam getiriyor. Ben basayım şöyle adamlarımı. Onun gemisi biraz yaklaştı. Tek umudum ben şunları temizleyeyim. Askerim olsun. Umudum o yani.
Abi bu arada Türkiye'yi görüyor mu nasıl yok ediyorum?
Ben basayım arkadaşlar şöyle.
Bir dur ya.
Hızımı alamayıp online'a da girdim. <laughs> Adayı temizledim bu adayı da. Ben şimdi online'a gidiyorum.
Türkiye gitti. Türkiye girdi.
Aa, oyundan çıktı. Beleş ada.
Türkiye girdi olmamış.
Beleş ada gir. Türkiye çıktı mı oyundan?
Yok çıkmadı. Bir adasını aldım ama.
Sen gir Türkiye'yi temizle aga.
Ben Türkiye'ye odaklandım ya zaten.
Sen gir Türkiye'yi temizle, ben de bunu.
Zaten ana adasını temizledim böyle.
Yedek adasına mı düştü?
Yedek adasını temizleyeceğim birazdan.
Ben şuraya da çıkarmıyorum.
Çok kolay ya. Türkiye'ye düşürdüm baya.
Daha demin online oyuncu çıktı oyundan. Ben de hemen onun adasına gidiyorum şu anda. Gemiyle. Gördün mü? En üstte bak. En üstteki adaya gir bak.
Gördüm. Baksana altta da ben varım.
Hı, altında sen varsın fark ettim. Ben bu adaya da girdim.
Ben şuna girerim abi. Sen girmişsin.
Bot yüzü ben girdim aga oraya. Kusura bakma, ben girdim oraya. Sanki ben kazanacağım gibime geliyor.
Ama ben de bu arada şey söyleyeyim.
Liderlik.
Hı. Ben bir adama dalacağım ya. Abi adamın daha 100.000 asker var ya, ben 1 milyon asker yolluyorum. Nasıl?
Farkın. Oha, buranın 5 milyon askeri var.
Kimin?
Bot. Hungary.
O ne lan öyle?
Fark ettin mi hemen benim yanımdaki?
Hı, fark ettim abi. Ben gene 1 milyon askerim geldi. Oha bak ada istila ediyor.
Hatta bu adayı bile girdi.
Benim gece adama girdi ya sahtekar.
Aga izin ver de ben kazanayım oyunu. O da biraz şey oldu. Ama zaten kazanacağız şu Hungary'yi temizleyebilirsek. Rahman aynı anda basalım mı kardeşim?
Abi ben zaten onun adasına gireceğim.
Rahman aynı anda basalım diyorum ben. Sen bastın mı?
Bastım abi. Bir sen de bir bassan. 7 milyon asker ne lan? Abi bas sen de bastın mı?
Bastım ben de. Ama sen oyalaman lazım yalnız onu.
Ben oyalıyorum abi.
Bas tüm askerini. Çıkardı seni.
Çıkarttı ya.
O bana asker yollamış bak. Çakala bak gelsin. Geleceği varsa görelim.
Abi Allah aşkına ya. 10 milyon ne ya? Ne ara kastın o askerler hayvan herif.
Bak benim bu adama da yollamış. Yani tüm adamlarıma asker yollamış.
İmansız. Abi sen kaç asker mi oldu?
Abi Allah aşkına bu milyon ne ya? Oğlum bu milyon ne ya?
Bitir oyun artık lütfen.
Oğlum bir bitsin oyun ha.
Adama giremedim bile.
Adamın adası neymiş mübarek?
Alamıyoruz. Adam bizi temizleyecek.
Basaramadım o, basaramadım o. Sana giymiş bir tane o.
Arkadaşlar Hungary kazandı, bizi temizledi, tebrik ediyorum ama orada durup adam kasmış, normal bir şey.
Normal.
Bu videodan da bu kadar olsun. Abone olup like atıp yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın, paşam yapırla kalın. Bu adam nasıl 10 milyon adam kasmış ya.
Bilmiyorum.
Hadi görüşürüz.